Günaydın. Günaydın fındık kuşum. Günaydın anneciğim. Günaydın oyuncak çocuğum benim. Gel oynayalım hadi. Hadi al. Elime değil bu oyuncak. Al bakalım. Al. Senin şu alttaki minnacık dişlerini yerim. Şunlara bakar mısınız? Ha? Kamera yiyecek. Oğlum. Güzel gözlü, güzel burnuşlu çocuk. Ne oldu? Hepinize yeni bir vlogumuzdan da merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün tırnaklarımı artık halledeyim diyorum. Şu ojeyi süreyim diyorum, şu pastelin. Sonra hazırlanacağım bugünkü plan, akşam arkadaşlarımızla sinemaya gideceğiz. Ondan önce de Batu'yla bir baş başa yemeğe gidelim diyoruz. Hatta bu şeyin adı neydi? Aa, adını unuttum. Ha, Danilo Şef'in. Danilo Şef var MasterChef'te. Onun bizim İzmir'de açılan mağazası. Gel aşkım. Çocuğum. Ya bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir çocuk? Seni diyorlar ki benim için de mıncıkla diyorlar. Bizim için de mıncıkla diyorlar. Seni. Seni mıncıklayacakmışım. Aa, tipim. Tipim. Çok tatlı bir çocuksun. Maşallah sana maşallah. Allah aşkıma. Maşallah. Uykun mu var? Uykusu var ya. Hadi git uyu o zaman sen. Uyku saatinde niye dolanıyorsun böyle her yerde? Ben hemen saçlarımı tarayayım. Üzerime bir giyineyim. Sonra gelelim hazırlanalım. Bu duştan sonra tırnak etleri böyle yumuşacık oluyor ya. O yüzden ben hemen şimdi böyle bir manikür yapacağım. Tırnaklarım bayağı kötü durumda yani şuralarım, tırnak etlerim. Böyle oynarken bunlar falan şey oldu, çizildi. Saçlarım böyle kurusun. O arada hemen şöyle bir pensim var. Bu pensimle şöyle hemencecik halledeyim.
Bu arada Avatar filmine gidiyoruz. Ben o kadar çok seviyordum ki ya 10 sene önce izlediğimde böyle ikincisi gelsin diye dört gözle bekliyordum. Şimdi yıllar sonra geldi. Avatar'a gidiyoruz. Çok merakla bekliyorum gerçekten. Çocukluğumuzun filmi ve çok etkilendiğim bir filmdi ve yıllar önce öyle bir teknoloji vardı. Şu an arkada kalan su damlaları akıyor. Çeşme açık değil. Niye öyle akıyor anlamıyorum. Aşkım şu niye akıyor böyle? Kakalar yapılmış. Yalnız var ya, yıllar önce Avatar filmi o zamanki teknolojide varmış. Şimdi böyle metaverse'ler falan çıktı ya mesela. Şu an daha bence anlamlı gelmeye başladı. Kapsüllere giriyorlardı da başka dünyaya gidiyorlardı ya, o uzay mı? Gittiği yer o kadar hatırlamıyorum da. Gittiği yer şey değil miydi o?
Uzaydı ya.
Kapsüllere giriyorlardı da zihnen bir yere gidiyordu sanki.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum onu tam. Bakarız şimdi.
Ay keşke birinciyi izleseydik. Sen filmi hatırlamıyor musun? Normalde sen hatırlarsın. Ben unuturum.
Ben hatırlarım şimdi izlemeye başlayınca. Hadi sen hazırlan da yemek yemeye gidelim.
Ha, tamam. Tamam. Ya şöyle bir gün gerçekten vakit bulabilirsek Batu'yla. Normalde hep çıktığımızda arkadaşlarımızla gidiyoruz. Çünkü herkes buluşmak istiyor. Yani herkesle olalım istiyoruz. Hani önceden Batu'yla böyle evli değilken birlikte hani bir yere gidelim işte bir yemek yiyelim falan diyorduk ya. Şu an aynı evin içerisindeyiz ama hani çok vakit geçiremesek de mesela. Yani geçirmeye çalışıyoruz tabii elimizden geldiğince de. Bir böyle dışarıya çıktığımızda hep arkadaşlarımızla çıktık. Şimdi de hatta arkadaşlarımızla buluşmadan önce Batu dedi bir yemek yiyelim baş başa. Ne zamandır yemedik dedi. Gerçekten düşündüm. Doğru. Hep yani evde yiyoruz. Dışarıda baş başa yemiyoruz. Dışarıda yediğimizde yani yiyoruz da arkadaşlarımızlayız hep. Birileri oluyor. Yoda'yı da anneanneye bırakıyoruz, anneme. Dört gözle bekliyor Yoda'ya. O kadar seviyorlar ki. Bayılıyorlar. Şimdi bu tırnakları halledeyim. Sonra saçlarımı yapalım birlikte. Sonra makyaj yapacağım. Makyaj yaparken normal böyle çok ağır bir şeyler yapmayacağım. Belki eyeliner çekerim. Her zamanki makyajımdan yapacağım. Sadece bir nemlendirici göstereceğim size şimdi. Kullandım. Ona da bir deneyeyim dedim. Bayağı beğendim. Yani ondan da alabilirsiniz. O yüzden göstereceğim. Şu an ben Kiehl's'ın nemlendiricisini kullanıyorum. Bu indirimlerden almıştım. Bir de indirimlerden Origins'inkisini de almıştım. Onu da kullanayım dedim. Onun mesela gözaltı kapatıcı, gözaltı krem biraz daha böyle renkli. Hani günlükte böyle renkli bir nemlendirici arıyorsanız onu bayağı seversiniz. Şimdi gitmeden bir de ojelerimi süreyim dedim. Bugün vakit bulamadım sürmeye çünkü. Hem duştan sonra da tırnak etleri yumuşamışken. Hem de mesela oje sürünce evin içinde böyle hiçbir şey dokunmadan beklemeniz gerekiyor. En azından böyle dışarı çıkarken işte araba kullanacaksan falan sürdüğümde bozulmadan duruyor tırnaklarım. O çok benim hoşuma giden bir şey. Yani dışarıda daha çabuk kuruyor. Bozmadan kurutuyorum dışarıda. Bir de oje kurutucu önermiştiniz ama ben onların hiçbirinden yani şu ana kadar memnun kalmadım. Böyle gerçekten Ebru bunu al diyebileceğiniz bir oje kurutucusu varsa lütfen Önerilerinizi bekliyorum. Çünkü genelde bende etkili olmuyor. Onlar da bozuyor. Anlamadım neden. Bakın şu Origins'in bu gözaltı nemlendiricisini kullanmaya başladım. Rengi böyle bir tık daha renk veriyor. O yüzden çok beğendim bunu da. Ama tabii kapatıcı kadar değil yani. Kapatıcı gibi bir etki beklemeyin. Şimdi süreceğim bakın. Ama öyle bir aydınlık veriyor ki hani böyle arkadaşlarınız falan yüzünde bir canlılık var der. Yani net der bununla. Bakın. Bakın gözaltıma. Böyle bir nemlendirme ve aydınlık etkisi yok mesela. Kiehl's'ın avokadolusundan daha çok beğendim ben bunu. Nemlendirme olarak tabii. Ve böyle ışıltı olarak bakın. Çok iyi. Bayağı başarılı. Bir de şu yeni çıkan nemlendiricisinden aldım. Ginsengli. Bunda kokusu çok güzel. Böyle portakal kokuyor. Bir de yapısı böyle çok güzel. <laughs> Yapısı böyle kremsi gibi değil, daha jelimsi gibi. Bu da harika nemlendiriyor özellikle şimdi kışın. Bu kokusu o kadar güzel ki anlatamam size. Böyle bir mandalinamsı, böyle turunçgil kokusu geliyor. Şimdi hemen bir makyaj yapıyorum. Geliyorum, sonra saçlarımı yapıyoruz ve hemen sonra çıkıyoruz. Makyajımı yaptım, geldim. Hemen siz sormadan söyleyeyim. Dudağımda şu Maybelline'in Mor Buff rengi var. Üzerine de şimdi şu gloss'u süreceğim. Bunu şimdi sürmeyeyim de saçımı yaparken uçuşacak dudaklarım, saçlarım dudaklarıma yapışmasın. Biraz daha kurutacağım. Tarak ucunu alıyorum. Bu tarak ucuyla da bir tarayacağım. Sonra son zamanlarda, yani en son yaptığım saç buydu. Bakın bunu göstereceğim size. Şu aparatla, bu normal fön aparatı. Şöyle öndeki saçları böyle dolayacağım. Normal fön bigudi yapar gibi düşünün. Direkt böyle bir hacim veriyor şu volümü. Şimdi devam edeceğim. Böyle öne tamamen atıp bakın tersten yapıldığında daha da hacim veriyor. Şu önleri bir daha yapacağım. Bu tamam. Ön tamam şu an. Şimdi diğer aparatları alıyorum. Normal şu uçlarla. Şimdi başlığı değiştirdim. Bu tarafı da yapacağım. Şimdi şu olayı bu şekilde yapıyorum. Ama eğer isterseniz mesela bunu dışarı doğru vermek isterseniz yine şu başlıklarla mesela yapabilirsiniz. Ama ben bu duruşu çok seviyorum. Şunu yapabilirim ama bir dakika, başlığı değiştireceğim. Şunun ucunu birazcık. Bu. Yaptığım son zamanlarda sizin de böyle çokça sorduğunuz saçım bu şekilde. Yani nasıl volüm veriyorsun falan diye. Biraz değiştirdim. Bir tık yani, çok böyle az ama nasıl hacimli duruyor bakın. Hiçbir şey sıkmadım. Hiçbir şey de sürmedim saçlarıma. Gayet hacimli duruyorlar. Hani siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bence çok da böyle tatlı, hem doğal hem güzel bir saç oluyor. Bir de eğer daha böyle hani düşmesini istiyorsanız şöyle şu spreyi tavsiye ederim. Sertleştirmeden böyle doğal bir şekilde. Şuraları sıkıyorum ben şöyle. Böyle. Çok hafif sıkacağım.
Çok böyle sertleşsin istemiyorum. Çok sertleştirmiyor ama yine de böyle doğal yumuşaklığında kalmasını çok seviyorum. Üzerine çok azıcık da böyle parlaklık versin diye şu Morocco'nun argan yağından süreceğim. Çok az böyle yani. Bunda da o kadar güzel kokuyor ki. En sevdiğim argan yağı bu. Bugün hava uçuyor, buz. Saçlarım umarım bozulmaz. Yani AVM'ye gireceğiz ama. Belki bugün o Filo Dilio'ya gitmeyebiliriz bu arada ama gidersek size çekeceğim. Burger yiyebiliriz. Hiç belli olmaz bize. O zaman şu parlatıcımı da lip gloss'u da süreyim. Sonra montumu giyip çıkalım. Moon rengi. Bunu ben de her rengi neredeyse var. O kadar çok seviyorum ki. Hazırız. Çıkabiliriz. Ve hazırım. Size hemen kombinimi <laughs> göstereyim. Şu body'yi giydim. Böyle triko bir şey. Kalın gibi. Altındaki bu Milla'nın bir taşlı pantolonu. Şöyle bir spor ayakkabısı giydim. New Balance'ın bunu yeni almıştık hatta. İlk defa giydim şu an. Üzerime de böyle bayağı peluş bir şey giydim. Ayıcık. Çünkü hava buz. Batu da böyle giyindi. Bu da kalın. Bayağı uyumlu olmuşuz. Ya da kuşumun kombini.
Hadi alalım da gidelim.
<laughs> Aldım.
Yemeğini falan aldın mı?
Çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bu nasıl bir çocuk ya? Bu nasıl güzel bir çocuk. Aşkımsın. Ve nereye geldik? Hakan Çorba.
Hakan çorba.
<laughs> Filo Dalio'dan Hakan Çorba'ya gelmemiz.
Yoğurtlu Adana.
Nasıl mutlu ama nasıl mutlu suratından belli şu an seçiliyor.
Zamanımız yok ondan yoksa ya şu an canım makarna istedi aslında birazcık daha.
Ben çorba istiyorum. Bir de piliç yiyeceğim. Canım piliç istedi. Bir de çorba. Bir de ayran, yayık ayran. Ben şu an sırf ayran için buraya geldim biliyor musunuz? <laughs> Ayrana bayılıyorum. Çorbalarımızı içtik. Ayranımın ikincisini içiyorum. Batu beyti sarma söyledi ama bakar mısınız? Bu beyti sarma değil mi? Ne söyledin aşkım sen? <laughs> Yine farklı bir şeyler söylemiş.
Ya ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi?
İçli köfte var yanında. Lahmacun varmış.
Ya evet onu yiyeceğim işte. Lahmacun söylemeyecektim.
Bize lahmacun söyledik. Biz yedik öncesinde. Bayağı acıkmıştık. Ben de piliç ızgara söyledim. Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Bu arada size bir şey anlatacağım. Hakan Çorba'dayken bu MasterChef'teki Serpilay var ya, onunla karşılaştık. Hemen yan masamızdaydı. Gidip dedim ki hani gideyim bir fotoğraf çekileyim, tanışayım falan dedim. Sonra rahatsız etmeyeyim dedim. Yani çay içiyorlardı gerçi de kalktılar yani. Tam hani ben çekilsem mi çekilmesem mi derken kalktılar. O yüzden çekilemedim. Tam o sırada da bir tane takipçim geldi. Fotoğraf çekildik. Onunla çekildim. Ve değişik bir an oldu değil mi? Tam bunun üzerine yani. Çok mutlu oldum yani gelin. Gelin çekilelim, tanışalım. Hatta bana şey dedi işte, gerçekten çok tatlıymışsın dedi. Ya çok samimiymişsin gerçekten dedi. Öyle deyince daha da mutlu oldum. Çok mutlu oluyorum. Biz sinemaya geldik. İstinye'de yer yoktu. Biz de Kipa'dakine geldik şu an. Gireceğiz. Buraya gelmeyeli yıl oldu. Baksana bomboş. Eve geldik. Hava buz. Yola'yı böyle giydirdim. Kulaklarını falan şöyle örttüm. Yukarı böyle çıktı. <laughs> Anne burnuşu falan üşümüş çocuğumu. Oh. Bu arada film bence güzeldi. Sadece böyle ilk filmde böyle wow olmuştuk. Hani çok etkilenmiştik ya. Hani bunda daha o kadar etkilenmedik. Bilmiyorum, teknolojinin de gelişmesinden. Allah düşüyorsundur.
Yok ya, onunla alakası yok.
Teknolojinin gelişmesinden ya da hani ilk filmde aşina olduğumuzdan da olabilir.
Film çok kötüydü. Neden kötüydü?
Çok beğenmedi.
Film 3,5 saat ve çok ağır ilerledi. Aksiyon sahneleri ilk bölüm yoktu. İlk bölüm sadece bir yerden bir yere gittiler. 1,5 saatti. Çok saçmaydı. Konu aynı. Zaten insan ilk filmde de insanlarla savaşıyorlar. Yine insanlar geri dönüyor ve onlarla savaşıyorlar. Yani bu bir spoiler değil zaten. Hani direkt olarak bununla başladığı için bu bir spoiler değil yani. Bir şeye şaşırmazsınız. Ondan sonra film ya o kadar fazla mantık hatası vardı ki şimdi şöyle gidip standart böyle orta bütçeli bir film izliyor olsaydık ben mantık hatası aramazdım ama Avatar gibi bir film izlediğiniz zaman ondan sonra bu kadar devasa bütçeli filmlerde her türlü hata gözünüze çarpıyor yani. Ulan diyorsun az önce şu şeyler vardı onları kullansalar ya diyorsun ya da diyorsun ki ya bunlar niye gelmedi, hadi bunlar niye eksik?
Şey diyoruz, bunlar niye yardıma gelmedi? Bunlar şunu daha iyi biliyor, niye gelmedi falan.
Aynen. Yani koca film 5 kişi birileriyle savaşıyor ve şöyle savaş sahnesi toplasan filmin onda biri kadar falan çok eksik.
Ama savaş sahneleri de güzeldi bence.
Çok kopuk.
Sahneler iyiydi yine.
Çok kopuk bazı böyle hani büyük olaylar var. Mesela şey gibi birinci filmde adam atlıyor da toruk makta oluyor ya hani. O filmdeki o sahneyi hatırlayın, böyle adam bir anda böyle hani herkes tarafından dışlanıyor, bir anda böyle yalnız kalıyor falan, hop atlıyor gökyüzünden kendini salıyor böyle şeyin üstüne. O büyük yaratığın üstüne işte. Ondan sonra bu filmde de öyle sahneler, hani ona benzeyen sahneler var ama o kadar sıradan hani adam gidiyor tak ona bağlanıyor, tak buna şey yapıyor falan, çok tinimini tinimini. Yani abicim versin orada coşkuyu bize yani.
Ama ben gerildim. Bana verdi coşkuyu. Ben birazcık böyle duygusal bakıyorum olaya galiba. Filmde bir şeyler oldu. Çok duygulandım, üzüldüm.
Evet bak o öyle, ben de çok üzüldüm yani.
Değil mi?
Mesela o olay bana balinaları falan hatırlattı.
Evet.
Balinalar avlanıyor ya böyle.
Evet ya, balinalar ben de.
Çok çok üzüldüm mesela orada o sahneler falan gerçekten beni çok üzdü yani.
Ağlayacağım.
Gerçekten ben duygulandım orada benim gözlerim.
Ben de duygulandım. Yanında yavrusu vardı bir de.
Evet.
Ya. Ben çok...
Gerçekten tam olarak o sahne bana balinaları hatırlattı böyle.
Onlar... Yani genel olarak güzel. Görsel şov güzeldi ama biz IMAX'e gitmedik.
Bu çocuk yine bak şeyin dibindeki şeyleri yiyor.
Yer bulamadık. Evet.
Patatesleri falan yiyor yüksek ihtimalle orada.
IMAX'e gidemedik yer bulamadığımız için. 3D normal 3 boyutluya gittik ama o da çok güzel değildi bence. Burada ışık mı azdı ya?
Ne?
Işıklarımız şu tarafı açmadık mı şu an? Bir az ışık. Gözüme az geldi. Ama bence gidilir yani. Güzel. Baksanıza saçlarım hala şey dur bir de.
Ya şöyle söyleyeyim, bu dönemde gidilebilecek en iyi film biliyorsunuz pandemiden sonra.
Tabii canım. Pandemiden sonra. Bu da 10 senede çekildi ama bence üçüncüsü de gelecek. Bunun bir 10 sene daha beklenirse bu da unutulur. Bu kadar arayı açmamaları lazım bence. Seri filmlerin maksimum 2 sene veriyorum. Yapımcılar 2 <laughs> sene veriyorum.
Aynı, iki Avatar'ın da yapımcıları aynı.
İşte 10 senede bir film nasıl yapılır? 10 senede yapımcılar hızlandırsın.
Avatar şu an 10 sene sonra yapılamaz.
Teknoloji gelişti. Hı?
Bu film şey, 10 sene sonra film.
Ya 10 senede gerçek avatar üretilir ya. Onların gerçeği. <laughs> Benim avatarım olsa nasıl olurdu sence? Benim avatarım olsa, Yoda'nın olsa.
Sen tam işte o başrol gibi olurdun böyle şey.
Ben Ne?
Sen sürekli başrol olurdun.
<laughs> Ne?
Başroldeki kızlar <laughs> yapıyor ya, sen de böyle.
Ya saçmalama.
Sürekli işte.
Ay ben öyle, ben deniz kızı olurdum o denizde.
Ya deniz kızı değil onlar.
Denizdeki kız.
Hep spoiler verip durma, belki izlememişlerdi daha.
Denizdeki kızdan olurdum. Spoiler vermedim, denizdeki kız olurum dedim. Olayı mı anlatıyorum? Başlarına gitsinler baksınlar kim var.
Deniz kızı dedim. Deniz kızı.
<laughs> Ya bir de benim yanımda Yoda da olur.
Biz buna bineriz. Yoda'ya bineriz.
Ben bilmeyiz hani onu. Yanında bilmez o da uçar yanında.
Nasıl Yoda? Bizim hayvanımız işte, evcil hayvan. Ona bineceksin işte. Yoda sana binebilir miyiz?
Ya zaman öyle bineceğiz biz.
Uçarsın sen de. <laughs> Arada uçuyor biliyorsun.
<laughs> Kuyruklarımızı bağlayalım da kuyruğu yok ki Yoda'nın.
Koltuktan falan. <laughs> Ha senin var yani.
Annem. Annem top top kuyruk.
<laughs> Senin var yani.
Benim de yok işte, birlikte bağlarız bak. Saçım bağlı. Uçuyoruz.
Seninle anlaşmaya çalışıyorum, bak iletişim kurmaya çalışıyorum seninle.
<laughs> Onlar diye anlar yani aşkım.
İşte sen öyle anlaşıyorsun, ondan diyorum.
Birbirleriyle. Bak bunu bağlayalım. Ben bağlandım Yoda'yla artık. Yoda'yla artık bir bağımız var.
Hayır, şu ana kadar yoktu.
<laughs> Film izledikten sonra karaktere <laughs> bürünme hızım. Ben hep öyle oluyorum ya. Spider-Man izliyorum, kendimi Spider-Man'deki şey zannediyorum. Neydi o? Kızın adı neydi? Unuttum.
<laughs> Allah aşkına bana
Neydi ya? Mary Jane. Ha, Mary Jane.
Spider-Man'den bana bir tane karakter söylesene, Mary Jane'den başka.
Mary Jane.
Bir tane daha söyle. Bir tane.
Mary Jane.
<laughs> Bir tane söyle, tamam mı?
Yeşil yeşil karakter var. Gollum, Gollum.
<laughs> Goblin.
Goblin, tamam, Gollum neydi? <laughs> Gollum.
<laughs> O Yüzüklerin Efendisi.
Ha, Yüzüklerin Efendisi, tamam oldu.
Sen bayağı biliyorsun ha filmleri. Tamam, bana bir tane daha karakter söyle.
Hepsini bilirim ben. Aşkım bak ben filmleri izliyorum unutuyorum ya.
Marvel'dan söyle.
Ben aklımda tutmuyorum, o kadar gerek yok.
Tamam, bir tane Marvel'dan film söyle bir tane bana.
Ya saçma aynı şeyi söyleyip duruyorsun insanların önünde.
Tamam, bir tane söyle. Bir tane söyle.
Ne, Marvel karakteri mi?
Bir şey bir tane.
Thor.
Tamam, Thor'dan bir tane başka ikinci bir karakter söyle aynı filmden.
Şey. Hayır dur. Senin sevdiğin karakterin, senin sevdiğin adam.
Babasını söyle. Thor'un babası kim? Thor, hayır, Thor filminde.
Ne bileyim ben Thor'un babasını.
Ya Thor filminden başka bir karakter söyle.
Thor'un babasını ne yapayım?
Kardeşi?
Thor.
<laughs>
<laughs>
İnanılmaz. Aşkım bak, bunlar önemli.
Aşkım dur ya, adamın adını unuttum. Şeyin adını.
Iron Man demiyorum.
Aa, Iron Man. Heh.
Thor filminden.
Biliyorum bu arada, ben aklımda tutmuyorum sadece.
Tamam, bir tane karakter söyle.
Sevmiyorum tutmayı.
Thor filminden bir tane karakter söyle. Babası var, tek gözlü, bir gözü kapalı böyle. Tanrı o da hani.
Hı.
Kuşları şey yapıyor.
Hı.
Odin. Tamam, kardeşini söyle. Öldü son filmde. Sen de geldin o filmi izledin. Gemi patlıyordu, ölüyordu.
Tony Stark. <laughs> Ben şey <laughs> neydi? Game of Thrones. <laughs>
Game of Thrones ne alaka ya?
Tony Stark o değil miydi ya?
Tony Stark Iron Man, Iron Man.
Ha tamam.
Nasıl Game of Thrones ne ya? Adamın soyadı Stark diye, Game of Thrones diye.
Stark tamam ya, kafam işte bak ben de böyle. Ben de böyle. Ben karakterleri kafamda tutmuyorum.
Ya gerçekten artık dayanamıyorum.
<laughs>
Katlanamıyorum bu film şeyine. Hani ben bir fan olarak çok.
Benimle film izlemek çok zevkli ama. Evet, çünkü ben aynı filmi tekrar izlemediğim için unutuyorum.
<laughs> İşte evet işte.
Ya kaç kere izledin filmi?
Aslında ben evde sürekli aynı film.
Kaç kere izledin?
Hangisini?
100 kere falan izlemişsindir.
Daha fazla izlemişim. Yani seri olarak.
Tamam, ben bir kere izliyorum. Ben her filmi bir kere izlerim. Bir daha da izlemem.
Allah'ım!
Hani olayları konuşabiliriz. Kişileri çok aklımda tutmam. Gerek yok bence. Tuttuğum oluyor ama en sevdiğim filmlerde tutarım genelde. Yani onun dışında tutmam.
En sevdiğin film hangisi?
En sevdiğim film I'm Legend.
Tamam, kim oynuyor filmde?
Will Smith.
Tamam. Will Smith'in filmdeki adı ne?
Tony miydi? Hatırla.
Tamam, bana filmden bir tane daha karakter söyle.
Dur dur. Köpeğin adını da unuttum ki ben. Bak unuttum ya, en can alıcı şey.
Köpeğin adı Sam.
Jack. Ha, Sam.
Samantha'nın kısaltması.
Ha, sen bak, ben bunu mesela aklımda tutmuyorum ama en sevdiğim film.
Dişi Alman kurdu köpeği.
Evet, köpeği biliyorum.
Filmden bir karakter daha söyle bana.
Kadın vardı bir de.
Bir tane daha karakter söyle.
Hayır, bilmiyorum.
Ben efsane Zobi. <laughs>
<laughs> Aşkım yersin.
Sinirim bozuldu. 3,5 saat Şirinler izledim. <laughs> Şirinler. Şirin Baba. <laughs> İşte Zekseli.
Ama görsel şeyler çok şöyle Ya ne yiyorsun aşkım sen?
Görsel çok iyi. Orada iğrenç bir
Bir şey yemiş, yalamış.
Soğan.
Sonun neyini yaladın oğlum sen? Öyle yani, güzeldi arkadaşlar. Ben sevdim. Yani dediğim gibi çok öyle gerek yok bence film karakterlerine. Yani biliyorum, fikir sahibiyim. Yüzleri gözümün önünde ama isimlerini bir şey yapmıyorum. Kimler benim gibi? Ben destek bekliyorum şu an. Rüzgarın sesini duyuyor musunuz? Bugün resmen fırtına vardı arkadaşlar. Hala var. Hani geçenlerde bir uyarı gelmişti. Fırtına da uçabilirsiniz, dikkat edin falan diye. O zaman hava günlük güneşlikti. Hiç fırtına yoktu. AFAD'dan bildirim gelmişti bizim telefonlarımıza. Şu an bildiğiniz hava <laughs> uçuyor. Mesaj falan gelmedi. Ben anlamadım. Şey mi sıkıntılı? Hani meteoroloji mi sıkıntılı? Hava mı dengesiz? Bilmiyorum, bir sıkıntı var ama kesin. Ben birazcık bir şeyler izledim Batu'yla birlikte. Biraz da geç oldu, işlerimi falan da hallettim bilgisayarda. Maillerime bakmam lazım. Daha onlara bakamadım. Yarın bakacağım onlara da artık. Kız kıza sohbetler çekeyim diyorum. Onu da Instagram'dan soracağım. Bir de benim böyle ara ara aklıma gelen şeyleri not alıyorum telefonuma. Hani böyle sizinle de paylaşayım böyle güzel güzel. Aklıma bazen güzel sözler geliyor, böyle kitap yazıyor gibi düşünün. Yazıyorum böyle notları. Mesela size onlardan birkaç şey paylaşayım. Hem böyle motivasyonla bitirelim bu videomu istedim. Mesela korkudan alakalı bir şey yazmışım. Hani bir şey yapmaktan ne kadar korkarsanız, ne kadar güvenli alanınızdan, hani herkesin bir güvenli alanı vardır. Böyle risk almaktan korktuğunuz an, bir şeye adım atmaktan korktuğunuz an sizi asıl geliştirecek andır aslında. Hani bu çok klişe gibi ama bu böyle gerçekten. Mesela dil öğreneceksiniz diyelim. Öğrenemiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Aslında onu öğrenmeye çalışsanız, bir mesela yurt dışına gitmeye çalışsanız ya da yabancı arkadaş edinmeye çalışsanız, bu hani online'da da olabilir, bir sürü uygulamalar var. Oradan da mesela konuşabilirsiniz. Mesela siz çekiniyorsanız bundan, işte bir arkadaşla, yabancı birisiyle hata yaparım, yanlış konuşurum falan diye, o sizi ileriye taşımaz. Yani İngilizce öğrenirsiniz mesela. Yani İngilizceden şu an Örnek veriyorum öylesine. Ama bu şekilde kendiniz bir adım atmanız lazım. Korkunuzu yenecek şeyler bulmanız lazım. Mesela ben şey yazmışım. İnsanın içindeki korku kendisiyle alakalıdır. İşte kendini ileri adım atmaya korktuğun anda o adım seni korkundan vazgeçirecek. Mesela ben at binerken önce bildiğiniz atı severken korkuyordum. Şimdi ata nasıl sarılıyorum? Artık böyle çok hiç korkmuyorum yani. Çünkü zarar vermeyecek sana. Neden at sana durduk yere zarar versin? Sen ona bir zarar verirsen tabii ki de tepkisini verir. Her canlı verir. Bunu bir doğanın kanunu bu yani. İnsanlar da böyleyiz biz, değil mi? Bir şey başımıza geldiği zaman sinirleniyorsak, ne bileyim koruma içgüdüsüyle refleks gösteriyorsak hayvanlar da öyle refleksler gösteriyor. Ben önce attan korkuyordum. <laughs> Yani bildiğiniz ata severken yani çok seviyorum ama yaklaşırken korkuyordum yani çok büyük olduğu için. Sonra derslere başladım. Üstündeyim atın ama dersteyken yine korkuyorum. Hani derse odaklanamıyorum. 2 ders sonra falan benim korkum geçti. Hocamdan, antrenörümden bağımsız tek başıma sürdüğüm zaman o korkumu tamamen yendim. Daha kendime güvenim geldi. Özgürce böyle daha atla böyle iletişimim güçlendi. Daha böyle bütünleştim gibi yani. İlk başta mesela süratli de gidiyorsunuz. Sonra 4 nalaya geçiyorsunuz ki ben hala 4 nalaya geçmiş değilim. Yani ara verdim şu an biraz ama mesela hala geçmiş değilim ama o korku, o böyle adrenalin içinizde kendinize olan özgüveninizi arttırıyor. O yüzden olabildiğince mesela spor yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu evde de mat serin. Ya matınız yoksa halınızın üstünde açın YouTube'dan, şu an nasıl beni izliyorsanız bir sürü video var bu sporla alakalı. Açın bir yarım saat, hadi 10 dakikaya, 10 dakika bile yapsanız kendinize bu ne kadar iyi geleceğini hem mental olarak hem vücudunuzun daha böyle ne kadar hareket ettirseniz sonuçta o kadar zinde oluyorsunuz. Yani daha zinde olduğunuzu hissedeceksiniz. Spor her şey iyi geliyor. Unutmayın bunu. Onun dışında mesela ne notu almışım? Mesela arkadaşlardan <laughs> almışım. Yani arkadaşlarınızı, hani ben bunu mesela küçük, biraz daha yaşı küçük olan takipçilerime söyleyeceğim. Arkadaş zorbalığı çok başlamış galiba şu an duyduğum kadarıyla. Zorbalığa maruz kalıyorsanız bunu mutlaka ailenizle görüşün, öğretmeninizle görüşün. İçinize atmayın, sakın atmayın. Bu çünkü o kadar çok artık telefon, sosyal medya dolayısıyla farklı böyle çocukluk geçirenler oluyor. O yüzden mutlaka bir büyüğünüzle danışın, bir söyleyin yani durumu konuşun. Onun dışında arkadaşlarınızı hiçbir şekilde dış görünüşüne göre, ne bileyim işte kilolu olabilir, bir gözlük takıyor olabilir, başka bir fiziksel, sizin belki sevmeyeceğiniz ama gayet tatlı bence, tatlıdır yani kesinlikle. Öyle olabilir yani, kesinlikle bunlarla dalga geçmeyin arkadaşlar. Size bir abla tavsiyesi. Mesela ben kendim sizin yaşlarınızdayken hiç öyle değildim yani. Gerçekten kilolu da arkadaşım vardı ve onları hep korurdum. Aynı şekilde bir arkadaşım bir zorbalığa maruz kaldığında onu korurdum. Öyle bir kişilik yapım vardı. Ve hala da hepsiyle de görüşüyorum. Ya bizim zamanımızda bu kadar zorbalık yoktu yani, çok bizim <laughs> zamanımızda diyeceğim böyle klişe yine ama öyle yoktu. Şu an biraz daha var galiba ama yapmayın lütfen. Yapmayın yani. Yazık.
Arkadaşınız da üzülür. Size yapılmasını istemeyeceğiniz şeyleri yapmayın. Daha büyük takipçilerim için, arkadaşlarım için bir mesela benim artık kardeşimi görüyorsunuz, bir ablamı görüyorsunuz, bir arkadaşımı görüyorsunuz. Böyle bir danışmak istedim. Yani sohbet etmek istedim. Böyle bitirmek istedim bu videomda. Mesela şey demişim, ortalık karıştıran insanlardan uzak durun. <laughs> Bu çok bence doğru bir şey. Bunu nasıl anlarsınız? Mesela notlarımdan yine. İşte kendisini kurtarmak için mesela sizi ön plana atar, kendisi çekilir. Bir olay olur mesela. Bir anda siz onun yanındayken bir anda olayın sorumlusu olursunuz mesela. Böyle insan sizin eğer yanınızda olup sizi de savunmuyorsa ve olayın içine atıyorsa bu insan ortalık karıştırıyordur ve sizi iyiliğinizi istemiyordur. Yani sizi kullanıyor bile olabilir. Çok dikkat edin böyle insanlara. Mesela genelde kendisine yapılmasını istemeyen ama başkasına yapıldığında bundan haz duyan insanlar. Bunlardan uzak durun. <laughs> Bunu çok güzel şeyler yazmışım. Bir ara aklıma gelmiş bunlar mesela. Kendisine yapılınca bayağı çöküntüye uğrar bu tarz insanlar genelde. O yüzden manipülasyon seven insanlardan uzak durun diyeceğim. Okey. Bu arada manipülasyon yapan insanlar da çok kolay manipüle edilirler. Bunu da unutmayın. Eğer aklınızı kullanırsanız hani o kendinize yapılmaya çalışan manipülasyonu karşı tarafa da lehinize çevirebilirsiniz bence. Biraz böyle bu konularda da uyanık olmak lazım. Ya ben böyle olay sevmem mesela. Çok şükür şu an hayatımdaki bütün arkadaşlarım hep çok sevdiğim insanlar. Hiç bana kötülüğü gelmeyen insanlar. Ya bu tarz kötülük gördüğüm an ben zaten uzaklaşırım. Hayatımdan da çıkartırım. Hiç de üzülmem. <laughs> Gerçekten bu özelliğimi seviyorum. Yani ilk başta bir sorgularım neden böyle oldu, ne oldu falan diye ama şu an mesela hiç üzülmüyorum. Toksik insanlardan haz duymuyorum. Size de tavsiyem yapabildiğiniz kadar çıkarın hayatınızdan. Yani arkadaşınız gerekirse olmasın ama böyle olacaksa da hiç olmasın. Zaten herkes, yani size bir kötülük yapan insan karşılığında her zaman bunu aynı şekilde görür. Yani çok sevdiğim bir söz vardır. Yani insan yaşattığını yaşamadan ölmez diye. Kimin gıybetini yapıyorsa, kim kimi eleştiriyorsa, kim kimin arkasından hani atıp tutuyorsa onu bir şekilde yaşıyor. Buna da karma deniyor. Artık ne deniyorsa. Ben buna inanıyorum. Umarım hayatınızda hep iyi insanlarla karşılaşırsınız. Hep kendiniz gibi istediğiniz şekilde yaşantınız devam eder. Kendiniz gibi insanlarla. Öyle böyle de <laughs> niye böyle duygusallaştım bilmiyorum ama böyle konuşmak istedim. Çok şükür bu arada hani benim hayatımda her şey yolunda arkadaşlar. Yani bunu böyle içimden şu an geldiği için böyle sizinle paylaşmak istedim. Ne zamandır böyle sohbet etmiyoruz. Kız kıza sohbetler de çok isteniyor. Dedim ki şöyle ufacık bir kız kıza sohbetler yapalım. Belki bir ablanız yoktur, bir kardeşiniz yoktur, bir arkadaşınız böyle şu an mesela bunları duymak iyi gelecektir size. İşte belki şu an o andır diyerekten şu an bunları konuştum sizinle. Çok da konuşmuş olabilirim bu arada. Çenem açılıyor benim bu saatlerde. <laughs> Şimdi Yatacağım artık. Umarım bu videomu da severek izlemişsinizdir. Beni şu an ilk defa izlediyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce hemen şuradan abone olmayı ve videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Ailemiz gittikçe büyüyor. Böyle sizler abone oldukça çok mutlu oluyorum. Yorum yaptığınız zaman da çok mutlu oluyorum. Hepsini de okumaya çalışıyorum, yanıtlamaya çalışıyorum. Görüşürüz yarın. Vlog serimize devam ediyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?